Sıkışan bazı sorunlarımız var. Yani zamanında yetişmesi gereken problemlerimizi halletmemiz var. Bunun yanında Covid'den dolayı, diğer sebeplerden dolayı, kişisel hastalığımızdan dolayı yönetim kurulu olarak bir türlü bir araya gelemedik. Fakat bu arada iki bin yirmi iki yılının fiyat tarifesini belirlemek üzere ve e-reçete konusunda olan yönetim değişikliğinden dolayı yeniden sahadaki problemlerin ve çözüm önerilerinin, e, belirtileceği bu toplantıda aynı zamanda P E T V sisteminde kayıt edilecek kedi, köpek ve gelinciklerin mikroçiplenmesinden sonra kaydedilecek P E T V'te oradaki problemlerin tartışılması ve konuşulması için bir vesile kılıp hepimiz bir araya geldik. Hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Meslektaşlarımızın eskiden beri bugün de devam eden sorunları, problemleri var. Bu sorunları, problemleri bizler de bir meslektaşınız olarak gerekli ortamlarda, gerekli yerlere iletme noktasında çaba, gayret sarf ediyoruz. Yaklaşık bir ay öncesinde Tarım Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde, bir hafta öncesinde bakan yardımcıları ve genel müdürümüzle, müdürlerimizle yapmış olduğumuz görüşmelerde özellikle Türkiye'nin ve dünyanın ihtiyacı olan gıdanın çok önemli olduğu, gıda noktasında veteriner hekimlerin yapmış olduğu katkı ve desteklerin çok önemli olduğu, bu noktada bu mesleğin şu ana kadar belki gereken ehemmiyet, önem, destek verilmemiş. Bundan sonraki süreçte özellikle veteriner hekimlerin temsil etme noktasında, yönetici olma noktasında azami gayret ve hassasiyeti göstermeye çalışıyoruz. Veteriner hekimlerin aynı zamanda veterinerlik, hekimlik mesleğinin yanında birçok faaliyeti yürütebilecek kapasitede, yetenekte ve donanıma sahip olduklarını her fırsatta, her ortamda dile getirmeye çalışıyoruz.
Tabii birçok meslek noktasında sorunlar, sıkıntılar var. İnşallah bu sorunları, sıkıntıları bir araya geldiğimizde bunları ne kadar sık bir araya gelirsek eminim çözüm noktasında daha fazla yol almış oluruz diye düşünüyorum.